Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki e, eskisi gibi tekrardan videolarımızı atmaya devam edeceğiz. Bu aralar işlerimizin yoğunluğundan dolayı e, pek e, sizlere hem sezonla ilgili, sezonun da biraz çok erken bitmesinden dolayı fazla bir atraksiyon çıkartamadık. Ama eminim ki diğer sezon her şey çok çok daha farklı olacak. Şimdi hazır poşetteki deliğe geçerken satılık hesaplar geldi genelimizde. Bunları siz değerli izleyicilere sunalım. Malum sezonlar da bitti. En azından belki yeni sezonda hesaplar yeni sahiplerini bulmak ister. Şimdi karşımızda iyi hesap var. Güzel, doğru yatırım yapılmış. Düzgün bir şekilde itemleri dağıtılmış. Benim hoşuma giden bir hesaplardan biri. Fiyat da makul. Zaten Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz saygıdeğer kardeşlerim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir iyi hesabımız var. Bir Eowyn, şey, Eomer Goodwine alınmış görüldüğü gibi özel item. İşte mittirimiz var, bir arpımız var ama itemler güzel dağılmış. Şimdi böyle belki biraz boş duruyor gibi ama komutanlar üzerine baktığımız zaman oynanabilecek bir hesap saygıdeğer kardeşlerim. Şimdi böyle bir Gandalf'ımız var. Gördüğünüz gibi kısa kılıcımız, e, tuzakçı başlığımız, pipomuz ve mitrilimiz var. Her halükarda iş yapabilecek bir Gandalf yapılmış. Zaten biliyorsunuz ki Gandalf artık son zamanlarda çok best oldu. Neden? Krallık oynadığımız zaman e, simyacı modülü yapılıyor. Normal mod oynadığımız zaman her türlü V K'ya veyahut işte Kaldon'a olsun draw atabilecek şekilde dizayn edilip oynanabilecek bir pozisyonda. Özellikle e, biliyorsunuz ki e, şeylerde, Sunitlerde Dúnedainlerle mesela çok farklı bir şekilde Sunit parçalayabiliyor. Bu dönemde Gri Gandalf'ın e, herkesin üzerinde etkisi çok yüksek olmaya başladı. Ben de zaten çok best bir şekilde kullanmaya devam ediyorum saygıdeğer kardeşlerim. Devam edelim. Gil-galad'ımız var. Zaten Gil-galad tartışılmaz ki saygınlık da yedi. Görmüş olduğunuz gibi güzel e, dizayn edilmiş. Yayı, e, deri zırhı, aynı zamanda e, aksesuarı da kaskı da elflere nazaran doğru şekilde verilmiş. Yani her türlü iş yapabilir. Çok rahat bir şekilde V K patlatabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde Gandalf patlatabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde Dwalin patlatabilirsiniz. Şahsen e, iş yapabilecek komutanlardan birisi. Dönelim, Dwalin'imiz var. Gene e, V K savaşabileceği bir e, Eowyn patlatabilecek şekilde dizayn edilmiş. E, savaşçı baltası, pullu zırhı, e, miğfer ve hitlane'i mevcut. Hem de saygınlığı on üç. Aynı zamanda siz isterseniz tabi varsa e, basılacak item e, dönüp özel itemine de basabilirsiniz. Tabi size kalmış ama en azından Doğru farm yapılmış, doğru komutanlardan birisi. Dönelim, Eomer'de mevcut ki Eomer'le de çok rahat bir şekilde Sunint kesebiliyorsunuz. Yani Gandalf'a da olsun, Eomer'le de olsun. Yani bu hesapla hem kötü hesap vurabilirsiniz, hem iyi hesap vurabilirsiniz. Yani misal burada e, Eomer'le bir Sauron da vurabilirsiniz. E, delilik bağışıklığı olduğu için e, rahat bir şekilde. Döner e, alternatif öncü olduğu için, yani e, öncelik olarak menzilli birimleri hasar aldığı için bir Eomer'le de Sunit de vurabilirsiniz. Hepsini değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. E, saygınlığımız da on üç, özel item zaten alınmış. Bence doğru yatırım yapılmış. Bakın mevcutta görüldüğü gibi T üç komutanlarımızdan e, Gilgalad'ımız, Elrond'umuz ve Ağaç Sakalımız mevcut. Aynı zamanda T iki komutanımızdan o bir Celeborn yok. Celeborn nasıl saçmamış ya? En kötü bir bin saygısı olsa gene gelirdi. Sıkıntı yok. Acaba Dwalin şey Gimli mimli mesela ne durumda? Yani Gimli'ye de mesela yatırım yapılabilir. Temir komutanların hepsi de açılmış durumda. Yani burada yapmanız gereken bana Instagram'dan ulaşırsanız güvenli bir şekilde satışını gerçekleştiririz kardeşlerim. Umarım işine yarayan bir insana gider. E, takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.